Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates püreli et sote tarifini vereceğim. Malzemelerimiz yarım kilo kuşbaşı et, püresi için 7 adet orta boy patates, baharat olarak karabiber, kırmızı biber, tuz, kekik. Etimiz için birazcık kuyruk yağı, salçamız var 2 yemek kaşığı kadar, 2 adet orta boy kuru soğan, 1 yemek kaşığı kadar da tereyağımız var püre için. İlk önce kuşbaşı etlerimizi güzelce yıkadıktan sonra tavamıza alıyoruz. Üzerine kuyruk yağını ve 1 çay kaşığı kadar tuzunu ekleyerek kavurmaya bırakıyoruz. Bu aşamada hiç su koymuyoruz sevgili izleyiciler. Evet, gördüğünüz gibi biraz kavruldu. Şimdi püremiz için patateslerimizi doğradıktan sonra üzerine su ekliyoruz. Üzerini biraz kaplayacak kadar. Suyunu da ekledikten sonra tuz atacağız. Evet, tuzumuzu da güzelce attıktan sonra ocağa koyup haşlıyoruz. Bu arada etimize bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi suyunu iyicene saldı hemen hemen. Suyunu çektikten sonra bir çay bardağı kadar su ekledim. Suyumuz soğuk olmasın ama. Kaynatılma suyumuzu koyuyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp tekrar pişirmeye bırakıyoruz. Bu arada patateslerimiz de haşlandı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı ekliyoruz. Ve karabiber. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyoruz. Ekledikten sonra blenderda püre olana kadar eziyoruz. Süt koymuyorum çünkü ben patatesleri soyup haşlayınca süt koymaya gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak oldu zaten. Evet, etimiz iyicene suyunu çekti, kızardı. Şimdi üzerine doğramış olduğumuz soğanlarımızı koyuyoruz. Soğanlarımızı gördüğünüz gibi iri iri doğradım. Halka şeklinde. Soğanlarımızı koyduktan sonra bir iki sefer karıştırdık. Salçamızı ekliyoruz.
Salçamızı da koyduktan sonra karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra baharatlarımızı sırasıyla ekliyoruz. Baharat olarak kırmızı biber, karabiber ve kekik kullanacağım. Yine baharat isteği tamamen size kalmıştır sevgili izleyiciler. Bir çay kaşığı kadar da kekiğimizi koyduk. Güzelce karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp gördüğünüz gibi sulandı. Azıcık da kaynatılmış su ekliyoruz. Etlerimiz kuru olmaması için. Kapağını kapatıp bir iki taşım daha kaynadıktan sonra etlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi etlerimiz pişti. Gerçekten mis gibi oldu. Evet, servisimizi de hazırladık. Püremizi tabağın üzerine koyup etlerimizi güzelce koyduk. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Hem görüntüsü hem lezzetiyle şahane oldu gerçekten. Deneyenlere afiyet olsun şimdiden. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.